Ebu Zer Eyyubi selamünaleyküm efendim. Mesleğin kurucusu Üstad Hazretleri bu konuda talimde bulunmuştur. Talimde de bulunmuştur mutlaka. Feyzi Efendi, Hulusi Efendi, Hüsrev Efendi Hazretleri dışında bu talimi alan göremiyoruz. Bu muhteremlerden Aczmendi sırrını alıyoruz. Aczmendi'nin ilanı da bu zatlar yolu ile olmuş. Diğer talebelerine bu talimi vermemiş olabilir mi? Üstadın nesi varsa Risale-i Nur'a koymuş. Üstadın nesi varsa Risale-i Nur'a koymuş. Allah-u Alem ya buraydı ya Mesnevi Nuriye'deki 10. şeydeydi. Bir tarik, kasır fehmimle bir tarik kurdum diyor ya. Bunu okuyan bendim Hulusi Bey'in yanında. Okuduğum zaman aynen şöyle dedi Hulusi Bey. Üstad ehli tarike diyor ki bu da bir tarikattır. Hulusi Bey'in ezberlediğim sözü bu. Ben orayı okuduğum zaman artık Mesnevi Nuriye'de miydi ki o 10. şeyde, 10. neydi?
10. Risale.
10. Risale'deki yer miydi, bura mıydı bilemiyorum. Okudum, okuyan bendim yani. Hulusi Efendi Hazretleri Allah rahmet etsin aynen öyle dedi. Dedi ki Üstad ehli tarike diyor ki bu da bir tarikattır. Demek ki Üstad kimsenin kulağına ayrıca bir şey söylememiş. Alan Risale-i Nur'dan almış. Şimdi bunun şeyine, Risalesine yazan adamın ayrıca Feyzi bu böyle böyledir, Hüsrev bu böyle böyledir demesine ihtiyaç var mı? Ya bizim gibi mantıktan, felsefeden, adamlıktan hissesi olmuyor bile açıp okuyor, bir şeyler anlıyor bundan. Ne varsa Risale-i Nur'da. Üstad kendine saklamış, başkalarının kulağına sır olarak bıraktığı bir şey yok. Risale-i Nur'da hepsi. Yani Hulusi almışsa Risale'den almış. Feyzi Hüsrev almışsa Risale'den almış ve bunlar Risale'de mevcut. İşte misalini söylüyorum. Burayı okurken veya 10. şeyi orada okurken aynen öyle dedi. Dedi Üstad Hazretleri ehli tarike diyor ki bu da bir tarikattır. Üstad kulağına dememiş de bak Risale-i Nur'dan alıyor. Bizim de Risale-i Nur'dan her şeyi alıp bulmamız mümkün.